Evet, Kütahya Porselen, Kutpo. Ee, Yıldız Pazar hissesi son çeyrek bilançosunda otuz dört milyona yakın kar açıklamış. Son bir yılda yüzde yirmi birlik prim kaybı söz konusu. Yılbaşından bu yana yüzde altmış birlik prim kaybı söz konusu hissede. Aslında yılbaşından bu yana da fena düşmüş gördüğünüz gibi. Yani bu bir alım fırsatı doğurur mu? Aslında doğurur. Bir alım bölgesi için dip teyidi yapmış mı arkadaşlar? Aslında dip teyidini de almak üzereyiz baktığımız kadarıyla. Burada kırk beş on bölgesi arkadaşlar, kırk beş on bölgesi bizim için bir alım bölgesi oluşturmuş. Bunu da teyidini almışız işin açıkçası. kırk beş onun üzerinde fiyatlama devam edecek olursa bu bölgelerden küçük küçük kademeli toplanabilir. kırk beş on ilk burada hedef bölgemiz otuz, altmış dokuz yetmiş altı arkadaşlar. Burada görmüş olduğu tepe bölgelerdi bunlar. Bakın bir önceki tepe bölgelerde altmış dokuz yetmiş altı. Zaten düşerken de burada küçük de olsa bir tutunma yaşamış. Daha sonra tekrar bölgenin altına gelmiş. Bu nedenle kırk beş onun üzerindeki fiyatlamalar ki yeni alımlar için bir alım fırsatı doğuruyor. İlk hedef altmış dokuz yetmiş altı olacak şekilde hareket bekleriz. Şu anda kırk beş onun üzerinde tutunması bizim için yeterli arkadaşlar. Bakalım hisse ilerleyen günlerde neler yapacak. Tekrardan bu yukarı yüz yirmili hareketleri gerçekleştirecek mi izleyip göreceğiz.